Merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir lastik yapımı göstereceğim. Tekstil tipi lastik çok güzel duruyor, sıkı duruyor. Her örgüye başlarken kullanabilirsiniz. Yakadan başlamalarda da kullanabilirsiniz. Etek kol kısımlarında da kullanabilirsiniz. Güzel bir lastik yapımı. İlk önce bu lastiğe tekli sayı olacak. Yani on yedi, on beş çift değil tek sayı olacak. Şimdi size şöyle bir parçada göstermeye çalışacağım. Benim başlama tekniğim bu. Bu şekilde başlıyorum. yirmi üç ilmek ilmek attım şişime. Şimdi ilk önce ilk sıramı lastik örüyorum ama ilk ilmekten sonraki örgümü, ilmeğimi ters örgü olarak örüyorum. Bu sırayı bir düz, bir ters örgü olarak bitireceğim ama son ilmeğimde son ilmeğimden bir, bir önceki ilmek ters örgü olacak. Şimdi bakın ikinci sıramızda ilk kenar ilmeğim zaten. Bunu alıyorum. Bakın, düz ilmeğimi örüyorum. İpi ön tarafa alıyorum. Ters ilmeğimi örmüyorum. Düz ilmeğimi örüyorum. Ters ilmeğimi örmüyorum. Ön tarafa geç ipimi alıyorum. Düz örgümü örüyorum. Ters örgü örer gibi kendi tarafımı alıyorum ipimi ama örmeden alıyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitireceğiz. Düz örgüleri öreceğiz. Ters örgüleri örmeden alacağız.
Üçüncü sıramdayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğim ters ilmek. Bu ilmeğimi e, daha kenarlar daha sıkı dursun diye iki yandan da örmeden alacağım. Ama ters ilmeği böyle alıyorsunuz ama ben öyle almayacağım. Şu şekilde. Düz örer gibi alacağım. Kenar, kenar ilmeklerim hep öyle olacak. Burayı hep yine bir düz, bir ters öreceğiz. Bu sırayı bir düz, bir ters lastik örüyoruz. Burayı bu şekilde alıyoruz. Örmeden alıyorum. Çok da güzel duruyor. Örmeden aldım. Şimdi tekrar arka sıradayım. Arka sırada örüyorum. Düzleri düz örüyorum. Ters örgüyü örmeden alıyorum. Bu sırada hep bu şekilde örüyormuş gibi alıyorum. Düzü örüyorum. Tersi örmeden alıyorum. Düzü örüyorum. Bu önceki sırada örmediğim ilmeği bu sırada örüyorum. Şimdi Tekrar ön sıradayım. Aynı şekilde ilk ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi, ters ilmeğimi örmeden ama düz şekilde alıyorum. Düz örer gibi alıyorum. Ondan sonra tekrar bir düz, bir ters örgüye geçiyorum. Tersleri ters, düzleri düz lastik. Son ilmekleri hep ters. Bakın son ilmeğim ters ilmek. Düz örer gibi alıyorum, örmüyorum ama. Arka taraftan hep aynı işlemler. Bir tane örüyorum, bir tane örmüyorum. Düzleri örüyorum. Bu düz ilmeğim. Düzü örüyorum. Ters ilmeğimi örmeden alıyorum. Evet. Çok güzel, sıkı. Bakın. Kenarlarında da çok güzel duruyor. Bir lastik yap tekniği. Arkalardan düzleri örüyoruz, tersleri örmüyoruz. Ön taraftan hep düz ters lastik örüyoruz. Yalnızca önlerden şu birinci değil ikinci, baştan ve sondan ikinci ilmeklerimi örmeden alıyorum. Ama ters örgü onlar. Ben onları düz örgü alır gibi alıyorum. Sıkı, güzel bir lastik modeli. Videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Bildirimleri de açarsanız bir dahaki videolarımdan haberdar olursunuz. Hoşça kalın.